Günün nasıl geçti? Pek iyi değildi. Ne oldu kuzum? Sınav kolaydı ama Bay Soyum kopya çektiğimi söyledi. <gasps> Çektin mi peki? Çekmedin. Sana hiç güvenmiyorum lan. İki defa buradan para çaldın ya. Bir Alman çocuğun bu kadar zeki olabileceğine inanmadı. Sikerim o herifi ha. Hatta elimi Aa! Aa! Bak biri çocuğumu eline vursa o cetveli kıçına sokarım. Net. Yani öğretmendir o bilmem nedir falan. Benim çocuğuma kimse vuramaz kardeşim. Ben evimde çocuğuma bir tokat atmıyorsam, elimi kaldırmıyorsam, onu böyle özenle yetiştirmeye çalışıyorsam ona vurmaya çalışanı var ya harbi tekme tokat döverim. Sonra derim ki ona ben de sana öğretiyorum bir daha birine vurmaman gerektiğini. Doğru muyum? Tamam. Yürü kız. Kim o?